Sağ ol. Sıkıntı çıkarmadan gelmişsin.
Bizde devlete saygı esastır. Daima.
Allah Allah. Her naneyi yersiniz, ondan sonra da devlete saygı esastır.
Beni başkalarıyla karıştırmayın müdürüm. Ben Doğan Sakınmaz'ım. Alnımız ak.
Alnın ak da elin kirli Doğan. Gasp, çek senet tahsilatı, kumarhane gittikçe gidiyor.
Ben kimsenin hakkına çökmem. Hakkımı alırım. Hakkı yenenlerin de arkasında dururum.
Arada cukkamı da alırım diyorsun ya.
Ben iş adamıyım sayın müdürüm. Para için çalışıyoruz.
Asayiş müdürüm.
Dışarıda konuş.
Alo.
Seni buraya niye çağırdım biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir konuda bilgine danışacağım.
Ben de hakkımda yeni bir dosya açtınız diye dertleniyorum. Bir bildiğimiz varsa anlatırız.
Tanır mısın?
Tanırım.
Nasıl bilirsin?
Sokağa çöp atan cinsten pislik bir adamdır. Yani adam dediysek adam değildir de mahluktur yani.
Epeydir peşindeydim bunun da. Kaç gündür ortadan birdenbire kayboldu.
E kaybolsun. Ne güzel. Bir pislik daha temizlenmiş oldu işte.
Sen mi temizledin?
Vallahi de, billahi de, tillahi de ben sıkmadım. Ama sevindim. Ne yalan söyleyeyim.
Kim yaptı biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Hani devlete saygın vardı, bildiklerini anlatacaktın.
Bildiklerimi anlatırım dedim müdürüm. Bilmediklerimi anlatamam ki. Misal şimdi aram bozuk olan birini, sevmediğim birine bu yaptı desem bize yakışır mı?
Kimden emir alır bu adam?
Daha adama benzediği zamanlarda bana abi derdi. Lafımı da dinlerdi. Ama zamanla insanlıktan çıktı. Son günlerde kiminle çalışıyordu bilmiyorum.
<clears throat> Mesela Nizamettin Köz'den emir alır mıydı?
Nizamettin Köz'ün çapı bu adama göre biraz büyük. Yani Nizamettin bunun gibi sokak serserileriyle eyvallah etmez. Yan yana yakışmazlar yani. Anladın mı?
Yani şahit olduğun bir şey yok diyorsun yani.
Yok. Dedim ya, bilmiyorum.
Ne oldu? Devlet millet edebiyatı bitti mi? Baktın ki karanlık sulara giriyoruz. Hop yemeği yanaştır.
Kırıcı oluyorsun müdürüm. Ben de boş laf olmaz.
Ne var Enver?
Bir cinayet var müdürüm. Fail de maktul de çocuk.
Al işte. Korktuğumuz başımıza geldi. Sen böyle bilmiyorum dedikçe bu devran böyle sürer gider. Doğan sakınmaz. Ondan sonra da alnımız ak, elimiz pak dersiniz.